Yüceler yücesi Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz, Habibimiz Hz. Muhammed Mustafa'ya ve onun pak mütahhar ehl beytine selam olsun ve seçkin ashabına selam olsun. Bugün sevgili Peygamberimiz rahmeten lil alemin, Habibimiz Hazreti Peygamberimiz Hazreti Resulullah'ın mübarek doğum günü ve aynı zamanda Peygamberimizin evladı İmamımız İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın bugün doğum günüdür. Bunun mukabilinde bu mübarek günü, bu bayramı başta bugünün sahibi ağamız, Mevlamız Hazreti Mehdi Accelallahu Feracehu Şerife tebrik arz ederim. Onun mukabilinde Velil Emiril Müslimin aziz rehberimize, müçtehitlerimize, alimlerimize ve tüm İslam alemine tebrik arz ediyorum. Allah-u Teala bayramımızı mübarek eylesin. Değerli konuğumuz var aramızda. İran İslam Cumhuriyeti'nden Müminiye Medresesi Müdürü Sayın Üstadımız İbadullah Hayriyan Üstadımız aramızda. Kendisine de hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun, ayaklarına sağlık. Ehl-i Beyt Dernekler Federasyonu Başkanımız Hasan Kanatlı Hocamız, Ehl-i Beyt Alimleri Birliği Genel Başkanı Kadir Akaras Hocamız, Ahlul Beyt Müessesesi Yönetim Kurulu Mikail Hocamız ve Türkiye Tarım Kooperatif Başkanı Tuncay Albayrak abimiz, Teslim Yancılık'tan değerli hocam ev sahibi Cafer hocamız, Alican hocamız, MHP İlçe Başkanımız Halil Bey ve Muhtar hocamız aramızda. Aynı zamanda yine bugün inşallah güzel bir tiyatro ekibimiz olacak. Tiyatro ekibimizin de senaryosunu yazan, zahmetini çeken Yazılı Medya Genel Müdürü Sayın İsmail Bendori hocamız da aramızda. Ona da teşekkür ediyorum. Ve bu güzel meclisi canlı yayınlayan Kanal 14'e, Kanal 12'ye, Kanal 12'nin de Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman abimiz ve Kasım abimiz de aramızdalar. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Kanal 12'ye ve 14'e de ve Ebrar TV'ye de teşekkür ediyorum. Allah bu mübarek günü hepimize mübarek kılsın. Allah-u Teala bizleri peygamber ve âli peygamberin yolundan ayırmasın. Allah inşallah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Muhammed Ali Muhammed'e selavat buyurun.